Eğer bir kara deliğe düşseydin ne olurdu? Kara delikler evrenin en gizemli yapılarıdır. Öyle güçlü bir yer çekimine sahiptirler ki ışık bile kaçamaz. Merkezlerinde ise sonsuz yoğunluğa sahip tekillik denilen bir nokta bulunur. Yaklaştığın anda zaman senin için yavaşlamaya başlar. Dışarıdan bakanlar seni olay ufkunda donmuş gibi görürken sen çoktan içeriye çekilmişsindir. Vücudun inanılmaz bir kuvvetin etkisine girer. Bilim insanlarının spagettileşme dediği olay. Bedenin bir makarna gibi uzayıp incelir. Ünlü fizikçi Stephen Hawking, kara deliklerin yalnızca yok edici değil, aynı zamanda evrenin sırlarını açığa çıkarabilecek anahtarlar olduğunu söylemişti. Ama asıl gizem içeride ne olduğu. Ya bir kara deliğin içi aslında başka bir evrenin kapısıysa? Ya da bu kara delik bizim evrenimizdeki değil de bir simülasyonun parçasıysa? Kim bilir? Belki de gökyüzüne her baktığımızda başka evrenlere açılan kapılara bakıyoruzdur.